Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli Beignets tarifiyle geldim. Böyle hamur kızartmalı ve bol e, şekere batırıyorsunuz. Akşam kahvenizin ka- e, ve çayınızın yanına muhteşem gider. Hemen tarifine geçelim. İyi seyirler dilerim. Hamur yoğurma kabıma yarım kilo unumu ilave ediyorum. Ortasına açıp iki yemek kaşığı şeker ve bir yemek kaşığı da kuru mayamı ilave ediyorum. Bir su bardağından birazcık fazla ılık sütümü de ilave ediyorum. Sonradan süt ekleme olabilir. Onun için sütümü yavaş yavaş kullanıyorum. Ve e, hepsini güzelce karıştırıp bir beş dakika kadar mayanın aktifleşmesini bekliyorum. Ve ardından bir tatlı kaşığı vanilya, bir tane yumurta ve bunlara hamur yoğurma makinemde yoğuruyorum ben bu işlemi. Hepsini güzelce yoğuruyorum. Sizler tabii ki elinizle de yoğurabilirsiniz. Ve yavaş yavaş yoğurdukça süt ihtiyacım olduğunu farkına vardım. Ve toplamda bir buçuk su bardağı ılık sütümü ilave edip şöyle yumuşak bir hamur yoğurdum. Bir yemek kaşığı tereyağımı da ilave ettikten sonra tekrar makinamda güzelce şöyle kıvamlı bir hamur olana kadar yoğuruyorum. Bu işlemi tabii ki ne elinizle de yapabilirsiniz. Hamurumuz hafif şöyle ele yapışkan olacak. Sakın şaşırmayın, gayet normaldir. Ve üzerini güzelce örttükten sonra mayalanmaya bırakalım. Mayalanan hamurumuzu tezgahımızı biraz unladıktan sonra üzerine boşaltalım. Tezgahımıza boşalttığımız hamurumuzu tekrar güzelce kıvamlı olana kadar yoğurunuz. Ee, ne kadar uzun yoğurursanız inanın o kadar daha güzel bir kıvamlı bir hamurunuz olur. Ve istediğiniz e, büyüklükte bezeler kesebilirsiniz.
Hazırlamış olduğum bezelerimi tepsime yağlı kağıt, e, sermiştim. Üzerine tamamen yerleştirip ve üzerini kapatıyorum. Bir on beş yirmi dakika kadar, e, mayalanmaya bırakıyorum. O sırada tavama bir miktar sıvı yağ ekliyorum. Bezelerimin üzerine ortasına oklava ile şöyle delik açıyorum. Oklavamızın yapışmaması için ben arada oklavamı ona batırıp ve hamurlarımızın, bezelerimin üzerinden böyle delikler açıyorum. Hazırlamış olduğum bezelerimi ısıtmış olduğum yağın içine tamamen yerleştiriyorum. Ve bezelerimi her iki taraflı şöyle güzelce kızarana kadar bu şekilde, e, sürekli kontrol ediniz. Diğer tarafını da çevirip o şekilde daha iyi kızarmış olduğunu farkına varırsınız. Ve kabardıkça zaten de görüyorsunuz. Diğer tarafı da çevirip her iki taraflı güzelce kızarana kadar bu şekilde hepsini bitirelim. Hem çok pratik hem de çok lezzetlidir. Mutlaka deneyiniz. Evet, biliyorum bu videoya, e, yorum gelecek. Türkiye'de yağların pahalı olduğunu. Evet, sizleri çok iyi anlıyorum ama inanın benim burada kullanmış olduğum yağ da fazla değil. Sizler de az miktarda yağda kızartıp bu lezzeti yapabilirsiniz.
Bütün hamurlarımı kızarttıktan sonra ilk önce şöyle ilk sıcaklığı çıkması için bir beş dakika kadar bekletiyorum ve şekere, bol şekerin içine buluyorum. Ee, şekere mutlaka bulayın. O kadar güzel bir lezzet veriyor ki. Ee, dediğim gibi akşama çayınızın, kahvenizin yanına veyahut da ara atıştırmalıklarınızda yiyebileceğiniz, çocukların okulunda, dışarıda, yani her yerde severek tüketebileceğiniz şahane bir lezzet. Hemen şuradan bir tane alıp size de içinin ne kadar güzel, e, piştiğini de göstermek istiyorum. Gerçekten yapmaya, yemeye değer bir lezzetler, mutlaka deneyin bunu. Yine geldik bir videonun sonuna. Umarım bu video ve tarif hoşunuza gitmiştir. Eğer beğendiyseniz beğeni ve yorum. Tabii ki de beğenmeyenler de düşünüyorum. Siz de beğenmeyebilirsiniz. Bir dahaki videolarda buluşmak dileğiyle Allah'a emanet olunuz. Sağlıcakla kalınız.